Selam arkadaşlar, adım Umut. Bugün sizlerle birlikte çok bilinmeyen bir şeye değinmek istiyorum. YouTube M P dört veya YouTube M P üç dönüştürücü. Yapmak için öncelikle YouTube'da YouTube'umuza girmemiz gerekiyor. YouTube'dan Valorant, ben telifsiz olması için bunu seçiyorum. Valorant ısınmayı seçtim. Öncelikle kendi kalitesini görün videonun. Sonra bizim çıkarttığımız kaliteyi de göstereceğim size. Gelişmişten bin seksen p yapıyorum.
Hey be! Uh, siz ezersiniz, ben yakıp geçerim. <laughs> Bunu tüm gün yapabilirim.
Bu da. Bu kadar izlediğimiz yeter. Sonra buradan paylaşa tıklıyoruz. Bağlantıyı kopyala diyoruz ve çıkıyoruz. Sonra Google'a giriyoruz. Google'a Google'dan YouTube M P dört dönüştürücü diyoruz. Zaten içinde M P üç de olacak bunun. En yukarıda, burada en önemli bir şey değinmek istiyorum. En yukarıdaki hiç virüslü olmayan bir site ama sadece yedi yüz yirmi p yapabiliyor. Bir de şu alttaki flinkonverter nokta org, o bin seksen p yapabildiği videolar var ama ben ona tek, pek güvenmiyorum. Riske atmaya değmez. Yukarıdaki şeye tıklıyoruz. Buradan yukarıya şu alttaki klavyede sizin şeyiniz görünmüyorsa bunu yapmanıza gerek yok. Al, klavyede görünmüyorsa şuradan bunun üstüne basılı tutup yapıştır deyin. Yapıştıracak. Formatı ben M P dört yapacağım. Hem ses kalitesini hem de video kalitesini görün diye. M P üçte yapabilirsiniz. Sadece ses yapar. Müzik yaparsınız yani onunla. Müzik dosyalarını ses internetsiz bir de. Bunu yaparken internet harcıyor. Dinlemek veya izlemek internetsiz olacak. Start'a bas, basın. Ve burada altta çıktı benim videom. Download'a tıklayın. yedi yüz yirmi p'ye tıklayıp Download'a tıklayın. Burada diyor ki ar-, arkadaki şeyi kapatacağız. O bir şey yapmayacak. O, o virüs ama ona tıklamayacağız. Şimdi buradan tekrar indir diyorum. Bende vardı. Buna, buna dokunmayın. Eğer size diyorsa bu dosyanızı bu cihazınıza zararlı olabilir diye dokunmayın ona. Siz direkt indirme butonuna tıklayın. Sonra buradan galerime giriyorum. Galerimize geldi direkt o video. Sonra albümlerime giriyorum. Sizde böyle olmayabilir. Ben Xiaomi'den yapıyorum. Siz videolarınıza gitmeniz gerekiyor. Sonra buradan en son yaptığım videomu seçiyorum. Ve burada böyle döndürüyoruz. Video yanlış, video süresi yanlış görünüyor ama anlamadım ben de. Bakın izleyin.
Hey be! Uh, siz ezersiniz, ben yakıp geçerim. <laughs> Bunu tüm gün yapabilirim.
Tebrikler. Hedef talihini kimsenin
Hop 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 hop. Hedef talihini
Arkadaşlar gördüğünüz kalite bu şekildeydi. Şimdi videonun kapanışını, kapanışını da yapayım. Çünkü az önce video kesildi. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.